Mesela KCCDD gibi projelerde bir altyapısı olmayan veya bununla alakalı yani Türkiye'de çalışmışlığı olmayan ama bir eğitimle bu işe girmek sizce hani mantıklı mı diye bir soru geldi. Bunu aslında şöyle de anlayabiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de yapa geldiğimiz mesleklerin direkt karşılığı olamayabilir. O zaman neye göre bu eğitimlerden veya eğitim ihtiyaç mı onu da kısaca anlatayım. Eğitimlerden sonra işe girme mantıklı mı, imkanı var mı? Bunu biraz kısa bir anlatım değil de hafif biraz geniş anlatım yapacağım. Çünkü aslında birazcık da perspektifle alakalı da önemli bir durum. Yani önümüzü görmeyle de alakalı bir ihtiyaç olduğundan dolayı bu sorunun cevabını biraz daha geniş anlatayım. Değerli arkadaşlar, baktığımızda birebir motamot uyan iş imkanları yok demeyeceğim ama çok yok arkadaşlar Hollanda'da. Hani Türkiye'de yapa geldiğimiz iş ve unutmayın seviyeniz sadece iş değil. Çünkü başlangıç seviyede olmayanımız da çok. Hani ciddi bir seviyeye gelmiş arkadaşlarımız da var. Bu seviyenin burada devam etmesi arkadaşlar her sektörde olmayabilir. Devam eden nedir? Türkiye'de IT alanında bir ileri seviyede bir iş yapmış arkadaşımız vardır. Burada IT alanında o seviyeye yakın expat gibi çalışmaya devam edebilir. Bu ender de olsa vardır arkadaşlar. Ama her sektörümüzde yok. O zaman neye bakıyorlar? Birincisi değerli arkadaşlar, kabiliyetler dediğimiz bir bölüm var. Skills. Mesela Avrupa'da özellikle bu yeni iş alımlarıyla alakalı çok üzerinde durulan bir tabir var. Biz buna şey diyoruz. Skills passport. Yani kişinin ne yaptığı ne ettiği değil de kabiliyetleri üzerine bir portfolyosunu, bir profilini çıkarabilir miyiz diye bir düşünce var mesela. Güzel bir düşünce bence de. Zor bir proje ama. Mesela bu birinci. Yani bizim o zaman kabiliyetlerimize bakan bir bölümü var arkadaşlar işe alımla alakalı. Kabiliyetler nedir arkadaşlar? Mesela toplantı yapma, toplantı yönetebilme, toplantıya katılma, katılımcılık. Bu bir kabiliyettir arkadaşlar. İnsan yönetme, insanı yönlendirebilme, insana komünikasyon, bilgi verebilme. Bunun gibi şeyler, bunlar kabiliyettir. Daha da biraz daha detay girelim. Vormbaarheid diyoruz. Yani bir kişinin eğitim alıp değişebilmesi, gelişebilmesi, bir şey öğrenebilmesi, öğrenebilirlik bu bir kabiliyettir. Şimdi bu kabiliyetleri saya saya değerli arkadaşlar siz bir işe girersiniz. Çünkü Hollanda'da iş içinde çok iyi eğitim imkanı var. Yani herhangi bir işe girdiniz, işin içinde büyüme, geliştirme imkanları mevcuttur. Yani insanlar Onun için kabiliyete göre alıyorlar. Yetiştirmesini yapabiliyorlar. Tabii bazı altyapı bilgini, küçük bazı şeyler ihtiyaç hissedebilir. Her meslekte olmasa da. Ama genelde arkadaşlar biz bunu gözlemliyoruz. Yani girdikten sonra yetişebilme, gelişebilme imkanları daha mevcut. Çünkü eğitim bütçeleri var. Her iş yerinin devlet kurumu da olsa olmasa eğitim bütçeleri mevcut arkadaşlar. Biraz bulanık anlattım ama şuraya getirmeye çalışıyorum. Biz buna omscholing veya bijscholing diyoruz. Bir mesleğe girdiniz, bir iş yerine aldılar sizi, şu anki seviyenizde aldılar ve sizi bijscholing yaparak, ek eğitim vererek o şirket içinde bir pozisyona getirebilirler. Siz bir yerde çalışıyorsunuz. Hollanda'da girdiniz, bir yerde çalıştınız. Belli bir zaman sonra o sektörden başka sektöre gittiniz. Biz buna da omscholing diyoruz. Yani o sektörden bu sektöre eğitim alarak geçiş diyoruz. Arkadaşlar iş imkanları ne kadar açıksa o kadar bu imkanları Hollanda içinde şu an görebiliyoruz. Mesela 6. 7. senenizde Hollanda'da diyebilirsiniz ki ben IT'ye geçmek istiyorum artık. Öğretmenlik yaptınız diyelim. Bankada çalıştınız, muhasebe işleri yaptınız, hiç önemli değil. Ben artık IT'ye geçmek istiyorum. Omscholing imkanları çok ciddi mevcut. Neden? Açık çok olduğundan dolayı omscholing'e eğitim alıp geçme imkanlarını çok arttırmışlar. Sağlığa geçmek istiyorsunuz. Hollanda'da mesela ciddi bir hostes uçak bir dönem uçmayınca koronada ciddi bir grubu sağlık sektörüne geçtiler. Bu omscholing oldu yani eğitim aldılar, o şekilde geçtiler. Sizin için durum ne o zaman? Biz arkadaşlar bir firmada birinci işimize giriyoruz. Birinci işimizde de kurumların baktığı kriterler şu. Bu kişi öğrenebilir mi? Bu kişi uyumsal mı, uyumlu mu? Yani grupla bu kişiyi ben aldıktan sonra bu noktada eğitebilir miyim? Yani bu gruba, hani bu mesleğe uyar mı? Bunu nasıl ölçüyorlar? Genelde bize gönderdikleri mesela profil olarak şunu yazıyorlar. Yüksek tahsilli mi? Hani bazen şey de yazarlar. Yani meslek lisesi seviyesi de yeterli diyorlar ama genelde sonra elemelere baktığımızda en yüksek tahsilleri alıyorlar bizden de. Yüksek tahsili var mı? Yani sırf yüksek tahsilli olmanız, isterseniz süt üretim bölümünden mezun olun, önemli değil. Sırf yani o bölümden mezun olmanız bazen yeterli oluyor arkadaşlar bu projeler için. Bu birincisi. İkincisi sizin meslek içinde veya meslek dışında yaptığınız şeyleri iyi anlatmanız lazım. Onun için ona bakıyorlar. Uyum ve biraz bilgisi var. Mesela siz diyelim hukuk işinde çalıştınız ama bir derneğinde bazı muhasebe işlerini yaptınız veya bir kendinizin hani okulun içinde bir öyle pozisyon vardı. Okulda işte mütevelli birliği neyse öyle bir şeye bulundunuz ve onları yaptınız. Anlıyor musunuz? Yani burada yaptığınız o gönüllü işte bile, o yaptığınız küçük işleri bile siz burada kabiliyet olarak ifade eder ve bu şekilde gene o pozisyonlara gelebilirsiniz. Bunlar zaten birinci işler arkadaşlar.
Birinci işten alakalı giriş kriterleri yüksek tahsilli olmanız yetiyor. Eğitime açık olmanız yetiyor. Bir de motivenizde bazı o noktalara dokundurabilirsiniz. Böyle projelere veya bankalara işe girmekte sıkıntı yok. Mantıklı mı burada başlamak? Değerli arkadaşlar, mantıklı. Birinci iş zor. İşten işe geçiş çok kolay. Onun için birinci iş arkadaşlar imkan. Hangi bir imkana hemen girin, deneyin. Sadece B2 seviyesi olsun. Yani buna dikkat edin. Çok düşük seviyelerde başlamayın. B2 seviyesinde bir yere girin, başlayın. B1 Plus da diyebilirim. Ondan sonra ikinci işte ileride kariyer koçluğunda devam edeceğiz zaten. İşte geçişlerde diyebilirim değerli arkadaşlar.